Hakkımızı savunuyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. Hakkımızı savunuyoruz. İşkur'dan girdik. Ötekinler TYT'den girdiler. İş gücü uyumdan girdiler.
Kaç gündür çalışıyorsunuz okullarda?
3 haftadır çalışıyoruz. Pisliği biz temizliyoruz. Onlar gelip sefasına oturacaklar, sefasına çökecekler. Biz hakkımızı savunmak istiyoruz.
Onlar dediğiniz kim acaba?
Resmen yeni işe girilenler, TYP'den girenler.
Onlar alacak.
Onlar aynen.
Evet.
Onlar. Onlar tam maaş alacak, sigortası yatacak. 6 ay çalışacaklar tamam ama biz sezon sonuna kadar çalışacağız. Ama aldığımız para 6-7 bin lira. Sigortamız yok, sadece sağlık güvencemiz var. Biz de hakkımızı arıyoruz. Hakkımızı arıyoruz, hakkımızı arıyoruz. Başka bir şey değil, hakkımızı arıyoruz sadece.
Artık.
Duyun artık bizi ya, duyun artık. Bizi herkes duysun. Bizim arkamızda olsun herkes.
Yani 7 bin liraya kimse çalışmaz.
Yani aynen bizim arkamızda olsun herkes. Diğer bizim gibi çalışanlar da bizim arkamızda olsun. Onların sesi de duyulsun. Onlarınki de duyulsun ki yani bizi de şey yapsınlar, yükselsinler ya onların şeyine geçirsinler ya bizim şeyimize eşit bir şekilde.
Eşit olsun, eşit olsun. Niye adaletsizlik oluyor? TYP ile aynı olsun bizimki de. Ya biz de çalışıyoruz, biz de işçiyiz. Sigortamız yok. Sadece sağlık sigortası var. Biz adalet istiyoruz.
Haftada kaç saat çalışıyorsunuz?
8 saat çalışıyoruz. 4'te çıkıyoruz. Bazen 4.30'da çıkıyoruz, 3'te çıkıyoruz yani. Yani saati tam dolduruyoruz.
Hı hı.
2 günde eğitime geliyoruz.
Bizim arkamızda olsun herkes.
Yol parası veriyoruz, eğitime geliyoruz.
Hı hı. Kaç kişi var böyle sizin gibi okullarda çalışan?
Yani.
91 kişi.
Bizim burada sadece 97
Burada
90, 91
tane mi?
sadece 90 değil mi?
kişi. 91 kişi.
91 kişi varmış sadece burada iş gücü uyumdan giren.